Enes'te Arnavutköy'de klasik otomobil fuarı var. Orada bizi bekliyor. Enes, ihtiyar delikanlılar ne anlatacak?
Keyifli bir fuar, aslında festival havasında geçiyor demek daha doğru olur. Geçmişin izini bugüne taşıyan otomobiller, minibüsler, araçlar Arnavutköy'de sergileniyor. Vatandaşın ilgisi bir hayli yoğun. Pazar günü hava güzel, rüzgar zaman zaman esiyor, hava zaman zaman açıyor, zaman zaman kapatıyor. Vatandaşın ilgisi bir hayli yoğun. Çok sayıda otomobil, yaklaşık yüze yakın otomobil burada bulunuyor ve vatandaşlar da hem klasik severler hem de bu noktaya gelip böyle arabaların ilgisini çekenler de buraya gelmiş durumda. Burada çeşit çeşit renk renk arabaları görmek mümkün. Hemen mesela yanımızda yine bugüne tanıklık eden bir otomobil söz konusu. Merhabalar, sizin aracınız mı?
Merhaba. Evet, araç bana ait.
Kaç yaşında araç?
Araç şu an seksen model, kırk beş yaşında.
Sen kaç yaşındasın?
Ben on sekiz yaşındayım.
Araç senin.
Araç bana ait. Babamla eşit. Hatta babamdan ay olarak büyük bile.
Nasıl peki, böyle zor oluyor mu ve dışarıda dikkat çekiyor mu?
Ee, zorluğunu şöyle göstereyim. Hani devamlı olarak böyle uğraşıyoruz. Dikkat çekme konusunda da insanlar gördüğü zaman selam veriyor, el sallıyor. Bu tarz arabalarla selamlaşıyoruz. İnsanlar baktığı zaman buna bir Tofaş değil de hani klasik bir araç gözüyle bakıyorlar.
Peki on sekiz yaşında kırk beş yaşında arabayla geziyorsun.
Evet. Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Tabii bu tarz kırk beş yaşında bir arabanın yanındayız ama şöyle ilerledikçe aslında daha eski, daha klasik otomobilleri de görmemiz mümkün. Yayının başında da aktardım ya, eskinin ruhunu bugüne taşıyor bu otomobiller. Aslında bizler de çocukken birçoğuna bindik, birçoğu bunlarda aslında büyüdük. O yüzden böyle ge- geldiği zaman buraya vatandaşlar, yetişkinler o günlere döndüklerini ifade ediyorlar. Çünkü burada sadece otomobiller değil, klasik otomobiller değil. Hemen şimdi onların yanına doğru gidiyoruz. Orada eski minibüsler de var. O minibüsler de özellikle İstanbul'da kimler kimler için nereden nerelere gitti. Buradaki vatandaşlarla konuştuğumuzda herkesin mutlaka o minibüslerde bir anısı mutlaka var. Yine bu fuarın en çok dikkat çeken araçlarından birinin yanındayız şu anda da. Görüyorsunuz, yanılmıyorsam yetmiş model bir klasik otomobil. Burada hem vatandaşlar hem özellikle çocukların ilgisini çekiyor. Ben de şöyle müsaade isteyeyim. Böyle şöyle içine doğru bir gitmek istiyorum. Bilmiyorum Ramazan gösterebilir miyiz içerisinde ama şöyle içine oturduğumuz zaman böyle direkt eskiye ışınlanmamak mümkün değil. Şimdi yeni arabalara oturduğumuz zaman artık yeni arabalarda birçok tabii yeni özellikler var. Yarı otonom sürüşler, multimedya ekranlar, büyük ekranlar ama bu hazzı kesinlikle vermiyor. Bunun da altını çizelim. Burada direkt böyle yetmişli yıllara doğru bir zaman makinesinin içine Geçtiğini hissediyor insan. Tabii bunun gibi birçok farklı otomobil burada bulunuyor. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Bizler de sizlere hep göstermeye çalışıyorum. Rengarenk otomobiller burada yerini koruyor. Sadece otomobiller değil. Az önce de anlattım. Hemen arkamızda görmüş olduğunuz bu minibüslerde hem böyle klasik Türk filmlerinde, Yeşilçam filmlerinde görmeye alışkın olduğumuz hem de böyle orta yaşlı izleyicilerimizin de mutlaka bu minibüslerde bir anısı vardır. Birileri için muhakkak bir yerlere bu minibüslerle gitmişlerdir. Onları da o günü anımsatabildiysek ne mutlu bizlere diyelim. E, fuar bugün gün boyunca devam edecek. Arnavutköy'de Şehir Parkı'nda Arnavutköy Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleşiyor. Bunun da altını çizmiş olalım diyelim ve Arnavutköy'den sözü yeniden size bakalım.
Teşekkür ederiz Enes. Kolay gelsin. Evet.